Bir şeyler yemek için yanlış bir yer seçtin koca oğlan.
Hayır.
Hı.
Burada bir yanlış yapan varsa o da sensin. Evet, bu zavallı gezegeni korumaya kalkarak. Bu da ihanet ettiğin için. Cezanı çekeceksin.
Forge yeni zorluklar derken haklıymış demek ki.
Yaşayarak öğrenmek gibisi yoktur derler. Lütfen dur. Ferris amca büyük gücümün ne olduğunu anlayana kadar onları asla yenemeyeceğimi söylemişti. Ona yanıldığını kanıtlayalım mı?
Bunu nasıl yapacağız acaba?
Ona aslında şu anda da ne kadar iyi olduğumuzu göstererek. Hadi turbo! Hız! Hadi turbo! Pilon! <laughs> Yeni kötü adam görünüşü.
Yeni kötü adam pataklaması.
Ha? Ve yine fazla erken böbürlendik sanki. Hadi turbo! Gülle!
Eh, pek iyi gitmedi sanırım.